Merhaba Ton. Kötü çocuklarla sohbet mi ediyorsun? Bak dostum. Yumuşak hanım kızımız. Baha! Kes şunu. Şuna bak, aynı gökkuşağı. Tony! Ah, oraya gitmek ister misin? Peki. Dank! Hayır. Görüşürüz. Ah, ah zalim dünya. Yumuşak bir kıza kesinlikle sinir krizi geçirtebilir. Agucuk gugucuk. Tony gidiyor. Ne düşündün? Bunlarla güzel şeyler yapabiliriz. Seni merakla takip edeceğim. Tony, Tony T. Seni uyarmaya çalıştım. Kate, affedersiniz, artık şifre korumalıyız. Sürpriz. Ah! Tamam, madem öyle istiyorsun. Geliyor. Evet. Kendi tarafına git. Oyun başladı. Yumuşak kıza karşı kaba çocuk mücadelesi. Oyunlar başlasın. Hey Kate, neler oluyor? Sanırım dışarı çıkıp yeni ve Tony geçirmez sarayımız için bir şeyler bulmamız gerek. Düşünelim bakalım. Annemin işe yarayabilecek bazı hazineleri olduğunu biliyorum. <laughs> hmm, kar küresi. İlginç hmm. keşif. Ama hey, belki biraz acele etmek istersin. Harika görünüyor, anlıyorum ama Tony her yeri temizliyor. Ah, ne? Temel bilgilere geri dönelim. Tony odasında bir sonraki şahsi eserine odaklanmış. Sabırla bekliyoruz dahi adam. Kes kes kes. Oh, sana yardım edeyim. Bir yudum al. Ve geri dön. Artık bir yatağımız var. Üzgünüm Kate. Biz daha havalıyız. Hmm. Sen gerçekten berbatsın dostum. Sadece bir kar küren mi var? Ezik. Benim ranzam kaya gibi. Huu! Üzgünüm Kate. Bip, bip. Hey, parti burada. Selam Bay İnek. Ah Kate, burada koca bir ekip var. Çok sevimliler. Hmm. Aa! Bay Tek Boynuzlu At. Hmm, hey Kate, bir sorunumuz var. Sen. Hey, bu bir tek boynuzlu at. O benim. Hiç de öyle görünmüyor. Hayır çocuklar, bunu yapmak zorunda değiliz. Hayır Bay At.
Ah, o çok gençti. Üzgünüm Tony. Minnoş arkadaşını al ve... Buldum. Vay! Bunlar bulut ışıkları mı? Bay At, harika ışıklar haline geldin. Ah, buna gerçekten bayıldım. Ha, ezik. Aa! Tony'nin öfkesinin bizi nereye götürdüğüne bakın. Ekstra dekora gerek yok. Sadece alevler. Uhahaha! Aa, ama bulutlar. Pişmek isteyen kimse yok mu? Bulut kebaplarının tadını çıkar. Nam. Ama çok açım. Ama oyuncaklarım var. Hey millet. Tony kazandı. Ve kalbimi parçalamak için parçaladı. Tanrım, ne dedin sen? Yani parçalamak mı? Yumuşak bir kız bu sözlerden etkilenir mi? Ah, işte bunu maalesef hiç sanmıyorum. Kalbim! Ne? Tony iyi mi? Zavallı Kate. Hmm. Ha? Buldum. Şemsiyesi açılıyor. Hoşça kal. Ne? Yağmurlu Gün Kalesi'ne hoş geldiniz. Her durum için çalışır. <laughs> Ha? Hmm. Ayak. Merhaba. Esnekliğini daha sonra konuşabiliriz. Bu konuyla baş edebilir miyim bilmiyorum. İşte erkekler ve kızlar. Kaba adamın çorap kalesi. Biraz hardcore. Kate bak. Hey, kamera istemiyorum. Ah Tony. Parçaladım. Ah Kate, bu ne güzellik. Haha. Kate, umarım cesur birisindir canım. Hayır. Ah, kork benden. Ah, ah, dışarı. Bu onun gibi kibar biri için çok fazla. Olmak ya da olmamak. Ah, muah. Ah, hmm. Oo, babamın videoları mı? Eh, sonunda bu eski teknolojiyi iyi bir şekilde kullanabileceğiz. Böylece Tony babasının düğün kasetlerini yapıştırmaya başlar. Bunları sakladığın için sağ ol baba. Harika dekor oluyorlar. <laughs> Ah, hızlı bir siesta zamanı. Evet, iyi geceler. Minik baloncuklar. Ha? Ha. Bizim de böyle bir şeye ihtiyacımız var, biliyorum. Ve boom! Karton olduğunu asla fark etmezsin. Çok havalı durdu.
Evet. Artık her şeyin güzel bir yeri var. Ah Kate, düşünme tarzını beğeniyorum. Süper yıldız Kate aramızda. Disco Francisco! Birdenbire hayatımın tümü oldun. Ama bir sorun var. Ah, o çok aç. Kate disko topunu alıyor. Gizli bir şeker hazinesi mi var? Sanırım sakin olmalıyım ama olamıyorum. Hmm. Hmm. Ve bunun geldiği yerde daha fazlası var. Buna güvenebilirsin. Jelibonlar! Jelibonlar! <laughs> Güzel. Ha? Ah, bu tam TikTok'luk. Yani o hareketleri gördün mü? Tony, bu da nedir? Pekala, tahmin et, biraz tatlı yemeliyiz. Bu kafatası senin tek kasen mi? Ah, ah, her yer erimiş. Bunu denemeliyim. Tony'nin bir planı var. Bunun için buradayım. Yanları yansıtıcı bir yüzeyle örtüyor. Devam et. Yapabileceğinin en iyisi olmalı. Evet, işte bu. Başardın. Şimdi tek ihtiyacımız olan bir soğutma sistemi. Ve tatam! Buzdolabı. Bu şaheser mahvolmasın diye. <laughs> Ah Ton, kötü olabilirsin. Ama iyi olduğunda iyisin. Kate, bundan bir parça alana kadar bekle. Şekerlerimiz artık hep taze kalacak. Sen bir dahisin adamım. Hmm, bunun harika olacağını söyleyebilirim. Ah. Oo, canınız mı sıkılıyor? Video oyunlarına koşun. Dövüş, bu! Tony'ye git. Tek oyuncuyla o kadar da eğlenceli değil ha. Keşke birlikte oynayacak biri olsaydı. Herhangi biri. Hayır. Düşün. Oo! Tony? Oyunu gerçek hayatta mı oynuyorsun? Ve ikinci soru. Aynı kıyafetten iki takım mı giyiyorsun? Ve neden? Aha, sanırım anladım. Rakibin kendinden başkası değil. Hadi başlayalım. Bunun adil bir eşleşme olduğunu söyleyebilirim. Hey, kum torbası Tony. Aslında bu konuda biraz harikasın. <laughs> Selam Kate. Ah, fırçam gitti. Merhaba. Aa! Ha?
Hmm.
İşte. Yatağın altındaki canavar tatlı olur muydu ki? Adım Pazartesi. Bir arkadaş ve kum torbası dahil değil. Dokunsana. Günün dersi. Farklılıklarınızı kucaklayın. Kendine ömür boyu bir arkadaş bulabilirsin.
Evet adamım. Aa! Hey, korkuyor. <laughs> Ezik. Ah Tony, senin cesur olduğunu sanıyordum. Burada neyimiz var? Enfes lezzetli bir tatlı. Çok pembe ve tatlı. Ve etkileyici bir dekorasyon. Hmm, o pasta senin makyajınla ve kıyafetlerinle çok uyumlu. Ve küpeler. Ah harika. Bak kedi ortama giriş yaptı. Amy Julie'nin güzel görünen pastası da bir mesaj verecek sanırım. Ah hayır. Burnunda küçük bir şey var. Ona bir ısırık bile vermeyen Julie geri adım atmayacak. Bu çok kötü. Amy hayırı yanıt olarak kabul etmiyor. Onun yerine senin marshmallowlarını yiyecek. Aslında Amy'nin gazozuyla mükemmel olabilir. Hmm, bu çok lezzetli görünüyor. Üzgünüm Julie. Metal zamanı. Oo, pembe gitar mı? Julie pek mutlu değil. Bu kulak zarlarımızı patlatabilir. Bana kulak tıkaçlarımı getirin lütfen. Zavallı Julie, doğum günü mahvoldu. Dur! Tanrım, canavarı uyandırdık. Biliyorsun babam kargaşadan hoşlanmaz. Durdu, durdu. Oydu, yemin ederim. Aa, o muydu? Kirli evimden çık. İyiydim değil mi? Julie masum. Ama Amy bu durumdan tamamen üzgün değil. Hey, yakala şunu dostum. Tanrım, bu çok kötü bir kız. Zavallı baba. Ve pasta mahvoldu. Görünen durum çok kötü. Uzaktan bile kötü. Oh adamım, ah adamım. Ne gün ama. Bu gülünecek bir konu değil Amy. Hmm, öğle yemeği zamanı. Muhtemelen günün en iyi kısmı. Ve o burger çok güzel kokuyor. Kola da. Ah, işte kötü kız Amy geliyor. Öğle yemeğini unutmuş. Bu yüzden iyi inek kızı seçer. Julie'nin tüm yemeklerini alıyor. Bunu kendi harçlığıyla almıştı. Çok üzücü. Üzgünüm Julie. Tamam, kötü kızın yemek yeme zamanı. Fakat Julie'nin kolasını almadan olmaz. Kötü olmak için enerjiyi bir yerden almalı değil mi? Hmm, harika. Lezzetli, lezzetli, lezzetli patates kızartması. Bir de hamburgeri dene. Julie'nin gözünde yenilgi var. Bunu izlemek cidden korkunç. Ve dürüst olmak gerekirse beni biraz acıktırıyor. Hey Chris, atıştırmalık mı alıyorsun? Oğlum neleri seçeceksin? Burger, iyi seçim. Bu ne? Aa, şu sahneyi gördün mü? Korkunç değil mi Chris? Zavallı Jules. Hemen bir şeyler yapmalısın. Bingo.
Okay.
Hadi bunu yapalım. Operasyon Julie'yi kurtarma. Başla. Bayanlar ısınıyor. Oh, ve işte Chris geliyor. Düdük. Tanrım çok gürültülü. Hanımlar, bugün bir güven alıştırması yapacağız. Blink blink.
Ha? Julie'nin kafası karıştı ama çok geçmeden o spor salonu koçu Chris'in intikam almak için içeride olduğunu anlar. Herhangi bir gönüllü? Amy, buyurun mükemmel hanımefendi. Burada dur ve gözlerini kapat. Güzel bir kumsal hayal et. Martılar, okyanus meltemi. Aklınıza gelebilecek her şey sizi sakinleştirir. Ve sizin için Bayan Julie, sana jambon yapmanı ya da eve gitmeni emrediyorum. Al bakalım Amy. Bu sana kimseye hor görmemeyi öğretecek. Bir burger buna değer miydi? Bence değmezdi. Makyajını mahvettik. Zavallı Julie'ye zorbalık yapmadan önce bunu düşünmeliydin. Gökkuşağı gibi oldun. Sanırım sarı rengi eksik. Mükemmel. Şimdi mor hadi. Bu harika. Dersini aldın mı Bayan Amy? Umarım öyledir. Biz bu taraflardaki zorbalara pek kibar davranmayız. Julie, gitme zamanı. Bunu yakın zamanda unutacağını sanmıyorum. Bu iki karşıtın tipik davranışları. Kötü kız Amy aklı bir karış havada. İyi kız Stacy kitaplara dalmış. Ne dinliyorsun Amy? Mozart? Ha? İyi seçim. Aa bakın, Bay Alex bazı büyük haberlerle burada. Stacy, okulun okuma yarışmasını kazandın. Harika bir çalışma ve mükemmel bir yazı. Bu güzel defteri ve bu ödülü kazandınız. Ailen çok gurur duyacak Stacy. Ve sana gelince Amy, bir dahaki sefere sana iyi şanslar. İhtiyacın olacağı kesin. Oo, Amy için üzülüyorum. Bir saniye bekle. Stacy gitti. Bu Amy'nin kötü bir şeyler yapabileceği anlamına geliyor. Bakalım burada ne varmış? Sanki bir şeyler eksikmiş gibi. Ne demek istediğimi anladınız mı? Amy kitabı açar ve biraz slime çıkarır. Sanırım ne zamanının geldiğini biliyorum. Dök! <laughs> Ne yaptın? Aa, defter mahvoldu. Hem de yepyeniydi. Nasıl yaparsın Amy? Onu gerçek sahibine iade edelim. Geri gelmesini bekleyelim. Hey kızım. İşte o bakış. Fark etti. Ah, kendimi biraz kötü hissediyorum. Tüm sayfalar birbirine yapışmış. Slime'ı çıkarmak sonsuza kadar sürecek. Yine de Amy'nin gülmesine sevindim. Bu slime'lı kağıt çorbasına bakın. Amy Stacy'e üzülmemesini söyler ama kim üzülmez ki? Sanırım bir temizlikçi çağırmamız gerek. Oo, Stacy deli oluyor. Bu ciddi olabilir Ames. O zeki çocukların intikamı da zekice olur. <laughs> Herkese teşekkürler. Abone olun ve daha fazlası için videolarımızı beğenin. Barışla kalın.